Ekonomide sorunlar derinleşiyor. Tüketicilerin bankalara olan borçları iki bin yirmi üç yıl sonuna göre altı yüz otuz dokuz milyar lira artmış bulunuyor. Bireysel kredi bakiyesi iki yüz altmış altı milyar lira, kredi kartı borç bakiyesi ise üç yüz yetmiş üç milyar lira artış kaydedildi. Yılbaşından bu yana batık kredi borçlarında yüzde yüz elli yedi, batık kredi borçlarında yüzde elli oranında artış var. Karşılıksız çeklerde Ocak-Temmuz döneminde yüzde seksenlik artış oluştu. İcra dairelerine bu yıl yeni altı nokta bir milyon dosya geldi. yirmi iki milyon altı yüz kırk iki bin dosya işlemde. Niğde'nin köylerine gittiğim zaman gördüğüm bir gerçekte ürününü satmış, çek almış. Bu çekleri Kasım ayında ödenip ödenmeyeceği kaygısı üreticiyi sarmış durumda. İşçisi, çiftçisi, esnafı, emeklisi, dar gelirlisi ekonomik anlamda büyük sorunlar yaşıyor. Emekliler geçim sıkıntısı altında eziliyor. Açlık sınırının altında asgari ücretli ve emekli içinde bulunduğu koşullarda yaşamları oldukça zorlaşmış durumda. Emekliler aldıkları maaşla geçinemedikleri için çoğu evlatlarının yanında yaşamaya başlamışlar. Bunun yanı sıra okulların açılacak olması ailelerin yükünü artırmış. O anlamda okullarda özellikle bu yıl beslenme çantalarına dahi ne koyacağını bugünden veliler düşünür durumda. Yoksulluk yaygınlaşıyor. Emekliler için emekli yılı denilen bu yılda sağlanan olanaklar emekliyle dalga geçer gibi. Şezlongtu, tatildi, yok e, kamptı gibi yaklaşımlar emeklileri üzüyor. Çay parasını dahi veremeyecek durumda olan emeklileri var. on iki milyona yakın emeklimiz ne yazık ki çok düşük ücret aldığı için ekonomik sorunların ağırlığı altında büyük bir yoksulluk yaşıyor. Her kesimin mağdur olduğu bu süreçte yalnızca mutlu olan bir azınlık var. Onlar da sorunların görülmemesi için algı yaratıyor. Genel olarak her kesimde sorunlar artıyor, ekonomik kriz derinleşiyor ve veriler de bunun böyle olduğunu rakamsal olarak gösteriyor.